Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere şifalı bir bitki çayını daha sunacağız. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kadife çiçeği. Kadife çiçeğinin çayı yapılarak gerçekten şifalı özellikler, faydalar elde etmek mümkün. Kadife çiçeği ayçiçeğigiller familyasına ait katmerli şekilde çiçekleri bulunan, yine üzerindeki taç yaprakları kadifemsi olduğundan dolayı bu isimle alınan bir çiçek türü. Daha çok değerli arkadaşlar bağ ve bahçelerde, yine parklarda bu süs bitkisi olarak kullanımı oldukça yaygın. Ancak insan sağlığı açısından çok şifalı etkileri var. Bunun şifalı çayı yapılarak yine istenilen bazı faydalar sağlanmaktadır. Kadife çiçeğinin içerisinde arkadaşlar ağrı kesici bir özelliğe sahip bazı maddeler bulunmaktadır. Antibiyotik özelliği mevcuttur. Evet, gerçekten yüksek miktarda antibiyotik özelliği taşıyan maddeler bulunuyor. Yine yara iyileştirici özelliği var. Değerli dostlar, aynı şekilde C vitamini bakımından zengin, flavonoidler bakımından zengin gibi bir sürü içerikleri mevcut. Bu bitki kurutulduktan sonra şu şekilde 3-4 adet çiçek taç yapraklarıyla birlikte bir bardak suda 5 dakika kaynatılıyor ve şu şekilde şifalı çayı elde edilir. Kadife çiçeğinden yapılan çay günde 2 bardak rahatlıkla içilebilir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Bunun yanında çok önemli özellikli şifaları bulunuyor. Kadife çiçeğinden yapılan çay içildiği zaman arkadaşlar vücuttaki ağrıları dindirir. Bununla birlikte ağrıyan bölgelerde rahatlama meydana getiriyor. Özellikle eklem ağrılarında. Kadınlarda adet düzensizliklerini ortadan kaldırır. Yine bunun yaprakları yağda kızartıldıktan sonra bir krem elde ediliyor. Kesik ve yaralarda tedavi edici özelliğe sahip. Yine değerli arkadaşlar detoks özelliği bulunmakta. Kansere karşı etkili olduğu bilinmektedir. Ülsere faydası mevcut. Yaşlanma geciktirici özelliğe sahip. Antioksidan etkisi mevcut. Bu bütün özellikler bu çiçeğin içerisinde bulunuyor. Evet değerli dostlar, bugün de birçok faydası olan kadife çiçeğinin şifalarından bahsetmeye çalıştık. Çayının yapılışı, kullanışı ve faydalarının neler olduğunu sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur.